Yürüdüğünü biliyorum. Ormanla ilgili mücadele söndürme açısından. Fakat Vali Bey'imizin talimatıyla hareket etmek için onunla bir görüşürseniz
Tamam.
Ya canlı
bizim için daha iyi olur.
Arkadaşlar gitmişler, belediye başkanı arkadaşlarımız oraya kadar.
yayın yapman lazım ya da bir dakika bir dakika çekmen lazım.
Tehlikeli yani. Kendisi gitmiş ama tehlikeli.
Başka türlü bir işe yaramaz.
Yani doğru bir şey değil.
Şey canlı yayın da yapabilirsin. Yap canlı yayın Facebook.
Gitmenizde yani yok, oraya gitmek imkansız.
Biz de risk alalım, ne yapalım?
Şimdi burası 20 kilometreden fazla Sayın Vekilim.
Bu şeyler
Arkadaşlar bir oraya değil de ya tam yangın yeri değil.
Oraya yol yok yani.
dün siz nereye gittiniz? Nereye?
Yangın
Biz
Şöyle Tanzi bölgesinin ilerisi.
Ha?
Alo. Yani basına şimdi biz hani çok böyle karşıymışız gibi öyle bir alakası yok. Biz sizin iyiliğinizi düşünüyoruz.
Yok yok yok.
Yani emniyetinizi düşünüyoruz. Yani burada ben şimdi bir arkadaşımıza bir şey olsa
Biz de derdimiz kamuoyuna bilgiler aktarmak.
aydınlatalım. Buradan aydınlatalım.
Tabii tabii.
Yani şu ileriden çok net görebiliriz.
Yani siz nasıl aydınlatıyorsanız biz de gerek yayınlarla gerekse sözlerle tabii tabii en azından biz buraya geldiğinizde bunu da engellemiş oluruz.
Evet. Ya bizi de üzüyor tabii o öbür türlü manipülasyon yapılması, olayın farklı yere çekilmesi çok üzücü.
Komutanım yangınlar.
Şöyle yapalım. Ana yolun dışına çıkmama. Ana yolun dışına çıkmayacağız zaten. Yoldan gideceğiz. Yoldan sadece üst Danzi var. O Danzi bölgesine bir baksınlar.